Herkese merhaba. Ben Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Eğitim Fakültesinden Doçent Doktor Kasım Karataş. Öncelikle belirtelim, üniversitemizin adı Karaman Üniversitesi değil, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi.
Üniversitemiz 2007 yılında kuruldu. Üniversitemiz kurulduğundan bugüne birçok yeni bina inşa edildi. Yerleşkemizde ağaçlandırma ve yeşillendirme çalışmaları ise hızlı bir şekilde devam ediyor. Evet Talha'cığım, kütüphanemiz de çok güzel. Talha demişti ki tıp fakültesi sanki Karaman il sınırında. Diş hekimliği fakültemizde Silifke'de o zaman. Şaka şaka. Diğer birimlerle kıyaslandığında tıp ve diş hekimliği fakültelerimiz KYK yurtlarına göre yürüme mesafesi olarak nispeten uzak bir yerde. Öğrencilerimiz dilerlerse yürüyerek gidebilirler tabii ama zorunda değiller. Kampüs içerisinde belli saatlerde minibüslerle ulaşımlarını sağlayabilirler. Burası da canım fakültem. Kampüs içerisinde bulunan ve özel bir şirket tarafından işletilen kompleks gerçekten güzel bir hizmet sağlıyor. Sadece öğrencilerimize ve personelimize değil, şehrin insanlarına da. Alay alındığı üzere tellak yetiştirmek üzere kurulmuş bir yapı değil. Hem tesise ev sahipliği yapan Spor Bilimleri Fakültemiz de belli branşlarda dünya şampiyonlarının yetiştiği bir fakülte. Şu an çoğu birinci sınıfta eğitim alan öğrencilerimizden yaşça küçük olan 16 yaşındaki genç üniversitemizde öğrencilerimiz ve hocalarımız dünya çapında ve ülkemizde ciddi başarılara imza atıyorlar. Bu arada Talha, bir daha Karaman'a gelirsen beklerim. Seninle bir çay içelim. Berkay da gelsin.